Belasız inşallah gideceği hedef noktasına varmış olur. Şahin Bey'in elbette ki Bayır içerisinde olmamızı da Cenab-ı Hak aziz milletimize nasip eylesin. Sözlerimi şu
Bir yandan yıllardır devam eden komşumuz Suriye'de yaşanan iç savaş ve diğer yandan kardeş ülke Azerbaycan'ın Dağlık Karabağ'da ülkelerini işgalden kurtarmak için verdikleri bir savaş var. Bu savaşlar devam ederken dünyayı sarsan Covid on dokuz denilen illet var. Bütün bunları yaşarken ne yazık ki İzmir'de yaşanan deprem milletimizi derinden sarsmış, ancak altmış beş saat sonra enkazın altından çıkarılan Elif bebek bir nebze olsa yüzümüze bir tebessüm getirmiştir. Bu bakımdan toplumda birlik olmak, bir olmak bizi biz yapan en önemli değer ve erdemdir. Bu anlamda Kırbıyık Holding olarak tüm depremzedeler için dün başta dezenfektan olmak üzere sabundan deterjana, kolonyaya kadar üç tır dolusu ürünü İzmir'e göndererek vatandaşlarımızın kullanımına sunulmuştur. Biraz önce ifade ettiğim gibi çok manada zor günlerden geçmekteyiz.
Burada rahat lokma yiyip e, evinde rahat uyuyan arkadaşlarımız, yani burayı kastetmiyorum. E, artık silkin, ey Türk silkin ve kendine gel. Mustafa Kemal Atatürk'ün sözüne istinaden e, biraz kendimize gelmemiz lazım. Ezilen Türkler e, neredeyse biz orada olmaya çalışıyoruz. Yani firmam olarak e, Kırbıyık Holding ve şahsım Şahin Kırbıyık olarak e, ilk seferde yapmamız, bölgemizde yapmamız gerekenlere bakıyoruz. Daha sonra İzmir depreminde elimizi uzattık. Şimdi Suriye'deki Bayır Bucak Türkmenlerine ve daha sonra da Allah nasip ederse kısa bir dönemde Dağlık Karabağ'a gireceğiz. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Allah yar ve yardımcınız olsun.
üç yüz elli civarında insanımız Şahin Bey'in tesislerinde çalışıyor. Bunu iki ile üç ile ortalama çarptığımız zaman çok ciddi bir rakam. Bundan dolayı kendilerine çok teşekkür ediyorum. Ülkesini, insanını, insanına sevdalı olan yatırımcıların, insanların neler yaptığını şuradaki işte afişte de okuduk. Diyor ki hedef Karabağ. Bayır Bucak Türkmenlerinden sonra hedef Karabağ. Onun yanına salım, hedef Karabağ diyelim inşallah bundan sonra. Ben tekrar Allah sizlere daha çok versin. Sizler de böyle mazlum, ihtiyacı olan insanlarımızın ihtiyacını giderme noktasında her yere koşun, Karabağ'da koşun, bir başka yere de koşun. Ben tekrar teşekkür ediyorum. Elinize, yüreğinize sağlık diyorum.
الذين يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا.